Muhtarlarımız, Ticaret Odası'nın çok saygıdeğer başkanı, Esnaf Odaları'nın çok saygıdeğer başkanları, eski efsane ilçe başkanlarımızı burada görüyorum. Doğan abi, Osman abi ve değerli dostumuz ve çok değerli hocamız, eski Tire Gençlik Kolu Başkanımız, İl Yöneticimiz Yücel Özen, sivil toplum örgütlerimizin çok değerli temsilcileri, başkanları, siyasi partilerimizin çok değerli temsilcileri ve başkanları, yöneticileri ve her zaman sizlerle birlikte olmaktan onur ve gurur duyduğum sevgili Selçuklular, hepinizi en içten duygularımla, sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Selçuk İlçe Kongremizin çok değerli mücadele arkadaşım Nazik Işık ve eski İl Kadın Kolu Başkanımız, çok değerli yoldaşımız burada Nazan Çetin. Bu genel kurulumuzun Selçuk'umuza, örgütümüze ve partimize başarılar getirmesini diliyorum. Genel kurullar geçen iki yılın muhasebesinin yapıldığı ve gelecek iki yılın da çalışmalarının yol haritalarının çizildiği genel kurullardır. on iki Haziran iki bin on bir yılında Türkiye'de yirmi yedinci genel seçimleri gerçekleştirdik. Bu seçimlerde ilk kez on iki Eylül'den sonraki yapılan bütün genel seçimlerden sonra ilk kez bir genel seçimlerde Cumhuriyet Halk Partisi yüzde yirmi altı oy aldı. Bizim beklentimiz, örgütümüzün, halkımızın beklentisi yüzde otuzun üzerinde bir oydu. Ancak yüzde yirmi altıda kaldık ve ilk kez Türkiye'de bir siyasi parti, ilk kez bin dokuz yüz kırk altıdan elliden beri ilk kez bir siyasi parti üçüncü kez seçim kazanıyor ve oylarını yüzde kırk dokuza çıkartarak. Demokrat Parti döneminde de Demokrat Parti üçüncü kez seçimi kazandı ama oyları düşerek. Adalet Partisi döneminde de Anavatan Parti döneminde de hep üçüncü seçimlerde ya iktidarı kaybetmişlerdir veyahut da çok büyük bir oy kaybetmişlerdir. İlk kez Türkiye'de bir siyasi parti üçüncü kez ve oylarının yaklaşık olarak yüzde kırk dokuz, yüzde ellilere yaklaşık bir oy alarak üçüncü kez Türkiye'de iktidar oluyor. Bizler yüreği emekten, Barıştan, kardeşlikten, eşitlikten yana olan, tüm emekten yana olan güçler, solcular, devrimciler, yurtseverler, halkçılar, hepimiz bu sonuçları çok iyi irdelememiz ve çok iyi incelememiz gerekiyor. Son altmış yılın gelmiş geçmiş en özelleştirmeci, en neoliberal, en kapitalist ve emperyalizme karşı en yatkın emperyalizmin taleplerini ve isteklerini akıl almaz derecede uygulayan bir sağ iktidarla karşı karşıyayız. Bu basit bir sağ iktidar değil. Emperyalizmin Orta Doğu'da oynamak istediği bütün oyunların hepsine payanda olmak isteyen olan, harfiyen onları getiren bir siyasi iktidarla karşı karşıyayız. Bu süreci çok iyi tahlil edip çok iyi düşünmemiz gerekiyor. Eğer basit bir sağ ve muhafazakar bir partiyle karşı karşıya değiliz. A K P'yi çok iyi tahlil etmemiz ve çok iyi incelememiz, yaptıklarını, örgütlenme modelini, yerel yönetimlerde ve genel iktidardaki bütün politikalarını kaneviçe işler gibi işleyip gözlemlememiz ve bunları mercek altına almamız gerekiyor. Basit bir siyasi parti değildir. Arkasında uluslararası güçlerin ve sermayenin ve Amerika başta olmak üzere birçok ülkelerin arkasında olduğu bir siyasi iktidarla karşı karşıyayız. Biz Cumhuriyet Halk Partileri olarak devletle karşı karşıyayız arkadaşlar. Cumhurbaşkanlığı, Meclis Başkanlığı, meclisteki akıl almaz çoğunluğu, çoğunluğu Türkiye'de bulunan iki bin dokuz yüz elli belediyenin iki bin tanesi ve devletin bütün kamu, kurum ve kuruluşların YÖK'ten, RTÜK'ten, Banka Denetleme Kurulu'ndan, valisine, kaymakamına, emniyet müdürüne varıncaya kadar bir yapıya karşı karşıyayız arkadaşlar. Kısacası Türkiye'nin iliklerine kadar, kılcal damarlarına kadar kuşatılmış bir Türkiye ile karşı karşıyayız arkadaşlar. Bu kuşatılmışlık bize bin dokuz yüz on dokuzları, bin dokuz yüz yirmileri gösteriyor. Bir, yüz yılın hesaplaşmasıyla karşı karşıyayız. on iki Haziran iki bin on bir yılında yapmış oldukları seçim bildirgesinde söyledikleri şu: hedef iki bin yirmi üç. iki bin yirmi üç. bin dokuz yüz yirmi üç Cumhuriyetimizin kuruluş yıl dönümü, iki bin yirmi üç Cumhuriyet'in yüzüncü yıl dönümü açık ve net söylüyorlar. Biz hesaplaşacağız diyorlar arkadaşlar. Cumhuriyetle hesaplaşacağız diyorlar. Bunu açık ve net bir şekilde söylüyor. Zaten Sayın Başbakan diyor ki, demokrasi benim için diyor, bizim için diyor bir amaç değil, bir araçtır. Tramvaya bindim, benim durak geldiğinde o durakta ineceğim diyor. Bunu açık ve net bir şekilde söylüyor.
Böyle bir siyasi partiyle ve böyle bir örgütle ve böyle bir iktidarla karşı karşıyayız. Geçtiğimiz günlerde, geçen hafta Perşembe günü sabah dört buçuğa karşı dört artı dört artı dördün görüşüldüğü ve yumruk yumruğa geldiğimiz, birbirimize yumruk attığımız bir sahneyi gazetelerden ve televizyonlarda hepiniz izlediniz. İyi bir şey midir? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde iktidar partisi ve muhalefet partilerinin birbirlerine yumruk atma noktasına gelmesi iyi bir şey midir? Değildir. Ama haklı müdafaa yoktur, saklı müdafaa vardır. Bu satlıkta ülkenin her tarafıdır arkadaşlar. Her yerde mücadele etmeye kararlıyız arkadaşlar. Bu gerek Türkiye Büyük Millet Meclisi, gerekse sokakta da bu mücadeleyi yapacağız. Atatürk'ün bize emanet ettiği laik demokratik cumhuriyeti sonuna kadar, kanımızın son damlasına kadar korumaya kararlıyız arkadaşlar. Hep birlikte. Getirilen dört artı dört artı dört Türkiye'nin yüz yılını, geleceğini yok edecekler bir kanundur arkadaşlar. bin dokuz yüz doksan yedi yılında ama daha önceden on beşinci Eğitim Şurası'nda temel eğitimin sekiz yıl olması ve kademeli olarak on bir yıla çıkartılması ile ilgili daha önce doksan beş ve doksan altıncı doksan altı yıllarında on beşinci Eğitim Şurası'ndan karar alınmış ama uygulanmamış. O zamanki iktidar partileri savsaklamış bunu. doksan yedide bu uygulamaya koyulmuş. doksan yedide sekiz yıllık temel eğitim, burada birçok eğitimci arkadaşlarımız var, meslektaşlarım var. Ben de eski bir eğitimciyim. Benim de sınıf arkadaşlarım var burada. Türkiye'de okullaşma oranı yüzde doksan altıya, okuma oranı yüzde doksan sekize çıkmış arkadaşlar. yüzde doksan sekize. on altı yaşındaki kız çocuklarının evlenme oranı yüzde kırk dört düşmüş. yüzde kırk dört oranında on altı yaşındaki kız çocuklarının evlenmesi yüzde kırk dört oranında azalmış arkadaşlar. Çocuk işçilerinin sanayide çıraklık yapma oranı yüzde otuz altı düşmüş arkadaşlar. sekiz yıllık temel eğitimden. Şimdi dört artı dört artı dördü getirdiğiniz takdirde, getirdiğiniz takdirde ve getirdikleri şart da şu, altmış aylık çocuk, yani beş yaşında. beş yaşında çocuk önümüzdeki öğretim yılında okula başlayacak arkadaşlar. dört yıl okuyacak, dokuz yaşına girecek. dokuz yaşındaki çocuğa siz diyeceksiniz ki, hadi çocuğum siz meslek seçin diyecek. dokuz yaşındaki çocuk meslek seçme şansı var mı arkadaşlar? Seçebilir mi? Bunu yapabilir mi? Hayır. Bunu yapma şansı. Kim karar verecek? Anne, baba, komşu, tarikat, cemaat, yandaşlar karar verecek buna. Hadi kızım, hadi oğlum İmam Hatip'e veya evde otur.
on üç yaşına geldiği zaman Anadolu'nun birçok yerinde olduğu gibi hadi bakalım seni kocaya verdik. Sen de oğlum hadi çıraklığa, sanayiye, tamirciye, oraya buraya arkadaşlar. Bundaki esas amaç sekiz yıllık temel eğitimden birlikte kapatılmış olan İmam Hatiplerin orta bölümünü açmaktır arkadaşlar. Evet, ülkemizde seksen bin doksan bin camimiz var. Bunlara tabii ki bilimsel anlamda ibadetimizi yapacak, yaptıracak, bizi orada ibadetimizi en eksiksiz bir şekilde yapacak imamlara tabii ki ihtiyaç var. Tabii ki İmam Hatiplerine ihtiyaç var. İmam Hatipleri açan, kuran, Türkiye'nin ihtiyacı olan, ibadetimizi yerine getirecek olan bu okulların açılmasına sebep olan Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Cumhuriyet Halk Partisi yapmıştır bunları. İhtiyacı vardır. İnsanlarımızın özgürce ibadetlerini yapabilmelerini ve çağdaş bir din eğitimi alabilmeleri için İmam Hatiplerin ve Yüksek İslam Enstitülerinin İlahiyat Fakültelerinin kurulması hepsi Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarda olduğu dönemlerde yapılmıştır bunlar. Ama bunların oranları vardır. Ama bugün geçtiğimiz günlerde bir soru önergesi Milli Eğitim Bakanlığı'na verdim. Son bir yıl içerisinde Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan Milli Eğitim'e geçen personel sayısı bin beş yüz arkadaşlar. bin beş yüz. Verdim soru önergesini. iki bin iki yılından iki bin on iki yılına kadar kaç kişi geçti? Bunların yıllara göre sayımını ve dökümünü istedim. Diyanet İşleri Başkanlığı'na İmam Hatip'i bitirip İlahiyat Fakültesini bitirenlerin hiçbirisi şeyde kalmıyor. Orada kalmıyor. Hepsi bakanlıklara geliyor. Bakanlıkların her tarafı şu anda İmam Hatip mezunlarının kuşatması altında arkadaşlar. Ve o zaman madem ki bizim İmam Hatiplere bir ihtiyacımız yoksa o zaman bunların da bir çaresine bakmak gerekiyor arkadaşlar. İkinci neden, on iki Haziran seçimleri döneminden önce ve Kasım ayına kadar otuz beş tane kanun hükmünde kararname çıkartıldı. Kanun hükmündeki kararnamelerin anayasa gereği Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelip orada görüşülmesi, onaylanması ve bu şekilde yasalaşması gerekirken bu bakanlıkların kurulması, feshedilmesi, yeniden yapılandırılması dahil olmak üzere tamamı bu kanun hükmündeki kararnamelerle yapıldı. Türkiye'de kamu ihale kanunu yirmi altı kez değiştirildi arkadaşlar. yirmi altı kez değiştirildi. İstedikleri gibi değiştirildi. Bu sabah buraya gelirken adalet nöbetindeydik. Pazartesi günü başlayan ve Selçuk örgütümüzün ve belediye başkanımızın, belediye örgütümüzün hepimizin katıldığı Büyükşehir yargılamasını hepimiz beraber izliyoruz. Bu sabah dokuz buçukta yine oradaydım. Oradan buraya geldim.
Kamu ihale kanunu hepsini değiştiriyorlar. İstedikleri gibi yapıyorlar arkadaşlar. İstedikleri insanlara ihaleleri veriyorlar arkadaşlar. Bu sabah yapılan duruşmada Seval Sam, biliyorsunuz, Seval Sam, sanatçı. Belediyelerimiz zaman zaman Cumhuriyet etkinliklerinde ve birçok etkinliklerde çeşitli sanatçıları buralara getirirler ve konser verdirirler. İster istemez de bu konserin bir gideri vardır. Sanatçı ödenen bir bedel vardır. Şimdi soruyor mahkeme başkanı, neden ihale yapmadınız diyor İzmir'de arkadaşlar. Adliyede soruyor. Seval Sam'ı getirirken niye ihale yapmadınız diyor. Başka Seval Sam yok ki ihale yapılsın, iki tane Seval Sam gelsin de ihaleye girsin de hangisi daha ucuz fiyat veriyor ona verelim. Böyle bir şans yok. Böyle bir imkan yok. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı'nı bundan dolayı yargılıyorlar arkadaşlar. Ama bu dört artı dört artı dört kanununda esas gizlenen, esas büyük hedef okullarda dağıtılmaya başlayacak olan o el bilgisayar dediğimiz, tabletler diye adlandırdığımız, akıllı tahtalar dediğimiz ve bunlara bağlı araç ve gereçlerin kullandığı elektronik cihazların toplam tutarı on sekiz milyar dolarla yirmi milyar dolar arasında bir büyük servet arkadaşlar. on sekiz milyar dolarla yirmi milyar dolar arasında bir büyük servetten bahsediyoruz arkadaşlar. Şimdi önümüzdeki on beş yıl içerisinde bütün bu alımların hiçbirisi kamu ihale kanunu kapsamının dışında istedikleri insanlara çağrı usulü verecekler ve on sekiz yirmi milyar dolar arasındaki para ve kaynak bir takım insanların cebine gidecek arkadaşlar. Ve inançlarımız Kur'an'ın ilkokulda okutulmasının üzerine on sekiz ile yirmi milyar dolarlık arasında bir büyük yolsuzluk faturasını üzerine örttüler arkadaşlar. Bunların amaçları bizim çocuklarımızın kutsal dinimizi veyahut da kutsal kitabımızı öğrenmek değil, buradaki on sekiz yirmi milyar dolarlık arasındaki bir serveti kendi yandaşlarına, kendi cemaatlerine aktarmak arkadaşlar. O nedenle bizim önümüzdeki süreçte hepimize tarihi görevler düşmektedir. iki bin on dört yılında yapılacak olan yerel seçimler ve iki bin on beş yılında yapılacak olan genel seçimler ülkemiz açısından, rejim açısından ve Cumhuriyet Halk Partisi açısından hayati önem taşıyan bir yerel seçim ve bir genel seçimdir arkadaşlar.
Geçtiğimiz yirmi altı yirmi yedi Mart'ta olağanüstü tüzük kurultayımızı yaptık ve tüzüğümüzün bazı maddelerini değiştirdik ve demokratikleştirdik. Yeterli mi? Değildir. İnşallah Haziran ayında yapılacak olan kurultayımızda değiştirilmesi gereken, demokratikleştirilmesi gereken diğer tüzük maddelerimiz var. Bunların da değiştirilerek Cumhuriyet Halk Partisi'nin daha özgürlükçü, daha demokratik bir tüzük yapısına sahip olup artık parti içerisinde seçme ve seçilme haklarının ön seçimden belirlenmesi ve siz çok değerli delege arkadaşlarımızın hem milletvekilini, hem belediye başkanını, hem belediye meclis üyelerini, hem il genel meclis üyelerini artık sizler kendi özgür iradenizden seçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Türkiye'de demokrasi, Cumhuriyet Halk Partisi demokrasi arkadaşlar. Son sözüm Divan Başkanı olarak genel kurullarımızda memleket meselelerinin, dünya meselelerinin ve örgütümüzün geçen yıllarının ve önümüzdeki süreçlerin konuşulduğu genel kurullar olacak. Ve burada da sizler delege arkadaşlarımız, konuklarımız güzel konuşmalar yapacaklar. Ve önümüzdeki dönemin iki bin on dördün, iki bin on beşin hazırlıklarına hep birlikte başlayacağız. Başta ben olmak üzere çok değerli ilçe başkanımız ve kadın kollarından kardeşimiz de divan başkanı olarak ve divanı yönetmek üzere bize vermiş olduğunuz destek ve katkılardan dolayı hepinize arkadaşlarımız adına ve şahsım adına sizlere teşekkür ediyoruz. Genel kurulumuzun Selçuk'a ve partimize başarılar getirmesini diliyorum. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Başarılar diliyorum arkadaşlar.